Herkese selamlar. Bugün Wuthering Waves'in Epic'teki fiyatlandırmasını konuşacağız. Çok kısaca özetleyeceğim. Epic Games'in şu anda dolar kuru bayağı düşük olduğu için hani Wuthering Waves'teki bütün her şey neredeyse bedavaya geliyor. Eğer ki hani oyun içi Battle Pass veya aylık Pass gibi bir şeyler almayı planlıyorsanız şu anda almanın tam sırası. Tabii ucuza satın alma işlemine geçmeden önce sizlere bir şey daha göstermek istiyorum. Burada bakın ana sayfasında Epic Games'te aşağı indiğinizde bir tane Echo Starter Pack göreceksiniz. Kendisi Epic Games'e özel bir paket. Sepete ekle diyeceksiniz. Ödeme kısmında zaten sıfır T L olduğu yazıyor. Ödemeyi yap diyerekten işlemi bu şekilde bitireceğiz. Şimdi isterseniz ucuzdan Pass nasıl alabilirsiniz ona geleyim. E S C'ye bastığımızda buradaki menülerde Store var. Buraya gireceğiz. Tabii ki şunu unutmayın, Epic Games'teki oyundan girmeniz gerekiyor. Yani Epic Games'te indirmeniz şart oyunu. İlk giriş yaptığınızda beş dolar diye gösterecek ama hiç dert etmeyin. Aşağıdaki Purchase kısmına bastığınızda sizi bir satın alma yerine yönlendirecek. Burada kredi kartını seçeceğiz. Bilgilerimi tabii ki yukarıda gizleyeceğim ama bakın girdiğimde aşağı tarafta yüz altmış sekiz lira öde diye bir seçenek çıkacak. Bu kısımda yapacağınız şeyi söylüyorum. Çarpıya basın. Payment failed yazdığında da Alt F dördü çekebilirsiniz. Tekrar markete geldiğimizde bakın otuz sekiz T L olarak burada gözükecek. Göstermek adına satın da aldım bakın. Uyarıyı sallayın, şimdi gelecek. Evet, gördüğünüz üzere geldi. Şimdi tabii ki bununla sadece aylık pass almayabilirsiniz. Atıyorum hani daha burada farklı paketler var. Veya en basitinden bakın yukarıda bir Battle Pass var. Ki Battle Pass de bence gayet uygun bir fiyatta. Yani aşağıdaki ödüller vesaire bence gayet güzel. yetmiş altı T L'ye de bu şekilde Battle Pass alabiliyorsunuz. Yavaştan biz de videonun sonuna gelelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı ve destek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.